Merhaba arkadaşlar. Şimdi Gümüş Kanat Üssü'nü keşif görevlerini yapacağım. Hızlıca. Şöyle bir ilk önce haritaya göz gezdiriyorum. Her zaman yaptığım gibi. İlk fotoğraf çekme yerine doğru ilerliyorum. Burada yalnız fotoğraf çekilecek yerlerde çok fazla zombi falan var. Ve ard arda geliyorlar, haberiniz olsun. Alev makinesi veya yanınıza silah almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ilk sandığım burada. Burada etrafta birazcık askerler var arkadaşlar. Çünkü şey gibi bir yer burası sanırım. İmparatorluk bölgesi gibi bir yer. İlk sandığımı da buradan alıyorum. Şimdi bu kısımda bir tane fotoğraf çekmem lazım. Fotoğrafımı da çektikten sonra hızlıca devam edeceğim. Hangi açıdan çekmem gerektiğine bir bakacağım. Şöyle hafiften öne geldiğiniz zaman ucuna doğru çekebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra şimdi fotoğraf, yakından hangi fotoğraf var bir bakacağım. Ona göre devam edeceğim. Bu haritanın şu yanı güzel. Sandıklar ve fotoğrafların bazıları hepsi aynı yerde. Onun için kolayca açılıyor. Şimdi de size bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Keşif görevlerini yaparken etrafta sarı bir sandık görürseniz o sarı sandığın içerisinden formül parçası çıkabiliyor. Çok nadir bir şekilde polimer ve film kumaşı da çıkıyor. Ama genel olarak formül parçası çıkıyor. Size nasıl formül parçası kasılabileceğini göstereceğim bir tane video çekeceğim. Daha doğrusu çektiğim videoyu ufak bir editlemesi kaldı. Çünkü çok fazla haritaya gittim o sandıkları bulabilmek için. Ama sandıkların aslında belirli bir lokasyonu yok. Tamamen karşınıza çıkabiliyor sandıklar. Her haritada var. O yüzden şu haritada bu var, bu haritada bu var diyemem size. Tüm haritaların bazı yerlerinde o sandıkları bulabiliyorsunuz. Keşifler aslında kolay gibi görünüyor ama bazı fotoğrafları çekebilmek için gerçekten çok uğraştırıyor. Mesela buradaki fotoğrafı tam olarak bir saniyelik olarak gösteriyor, sonrasında kayboluyor. Şu şekilde yakaladım ve çektim. Siz de pozisyondan çekerseniz sizin için de kolaylık olur. Harita üstünden lokasyonumu göstereceğim size nerede olduğumu. Burada bir tane sandık var. Buraları birazcık temizlemek zorunda kaldım. Zombiler vardı. İçeriye girdiğinizde içeride direkt zaten sandığı görüyorsunuz. Buradan bu sandığı aldıktan sonra fotoğrafımız kalıyor. Başka da sandığımız kalmıyor. Burada haritada 3 tane sandık var. 4 tane de fotoğraf görevi var. Hızlıca devam ediyorum.
Buradan son fotoğrafı çektikten sonra hemen haritanın ödüllerini alacağım. Sizlere de göstereceğim neler verdiğini. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.